Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda bu gece oynanacak artık altı Nisan iki bin yirmi dört tarihli N B A maç tahminlerini vereceğiz. Bu videoda kısa olacak. Hızlı bir şekilde vermeye çalışacağız. Öncelikle Anadolu Efes'i tebrik ediyoruz. Zor da olsa, iki sayıyla da olsa Fenerbahçe karşısında kazanmayı başardılar. Biz yaptığımız videoda full çektik. Detaylara girmeyeceğim. Euroleague videosuna bakabilirsiniz. Tabii ki Fenerbahçe Anadolu Efes maçında Anadolu Efes tarafındayız, kazanırlar diye dedik. Üste önerdik. Üst gelmese bile Anadolu Efes tarafındaydık ve yüksek orandan size bunu da sunmuştuk, önermiştik. O da gelmiş oldu. Diğer maçlar zaten full gelmiş oldu. Anadolu Efes'i tekrardan tebrik ediyoruz. Bu şekilde Anadolu Efes kazanarak bu maçı artık son maçta Kızıl Yıldız'a karşı kazandığı takdirde neredeyse yüzde şu anda doksan olan yüzde yüze taşıyacak. Yani en azından onuncu sıradan play-in'e girmiş olacak. Tabii ki bir diğer maçta Fenerbahçe Beko'ya da başarılar dileriz. Orada da en azından ilk altıda kalmayı başarırlarsa ya da artık daha üstlere çıkma durumları da var. Onu da göreceğiz. Şimdi abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Euroleague'de full çektik. Şimdi sıra N B A'de arkadaşlar. N B A'de de full çekeceğiz. O yüzden diyorum bildirimlerinizi açın. Elimizden geldiği kadar videoları geç de olsa size sunmaya çalışıyoruz. Ee, ve bildirimleri açın, karşınızda olsun ki kullanabilirsiniz. Hızlı bir şekilde başlıyoruz ilk maçla. Fazla yorum yapmayacağız. Hızlı yapacağız. Indiana Pacers, Oklahoma City Thunder. Oklahoma tarafında sayı makinesi Shai Gilgeous-Alexander yok. Artı Jalen Williams yok. Indiana Pacers kazanır bu maçı. bir kırk oran sağlam olarak alabilirsiniz. Pascal Siakam yirmi iki sayı üstünde atar. Oklahoma tarafında Chet Holmgren on sekiz sayı üstünde atar. Geliyoruz ikinci maça. Houston Rockets Miami Heat maçı. Miami'yi arkada görüyorsunuz. Houston son maçta Golden State Warriors'a yenilerek artık play, play-in hedefine veda etti diyebiliriz. Miami ise hedefinde play-in'den çıkıp altıncı sırayı kapmak var. Ee, yani play-in yapmadan playoff'lara katılmak düşünceleri var. Bu maçı kazanmak zorundalar. Philadelphia karşı enteresan bir maçta kaybettiler. Bu maçta telafi edeceklerdir. Miami Heat kazanır. bir elli beş oran sağlam olarak alabilirsiniz.
Jalen Green Houston tarafında yirmi dört sayı üstünde atar ve Jimmy Butler bu maçta harika oynayacak diye düşünüyorum. yirmi sayı üstünde atar. Jimmy Butler özellikle bu maçta maçı kazandırma anlamında güveniyorum arkadaşlar. Ekstra olarak burada Bam Adebayo da üste çıkar. Double double da yapar. İsteyen Bam Adebayo'nun da üst baremini ve double double'ını kullanabilir. Geliyoruz üçüncü maça. Dallas Mavericks Golden State Warriors maçı. Dallas'ta Luka Doncic oynamayacak bu maçta. Yani Kyrie Irving'in üzerine kalacak her şey. Tabii ki Dallas yine de kazanabilir. Ama son dönemde Klay'in çok formda olduğunu görüyoruz. Klay Thompson'ın Golden State Warriors tarafında. Ayrıca Steph Curry de yeniden playoff'lar, play-in'ler öncesi kendini bulmaya çalışıyor. Bulmuş gibi gözüküyor. İyi sayılar atıyor. Burada Golden State Warriors yüksek orandan kazanır, alabilirsiniz. İsteyen daha sağlam olarak artı dört buçuk handikaplı Golden State Warriors tarafına gidebilir. Olası son top kaybı olası olabilir diye ama sanırım ki Golden State Warriors bu maçı kazanır. Kyrie Irving yirmi dokuz sayı üstünde atar. Bu tür maçları sever. Liderliği alır. Steph Curry de yirmi beş sayı üstünde atar Golden State Warriors tarafında ve büyük bir ihtimalle patlama da yapmazsa Steph Curry bu maçı kazandıracaktır Golden State Warriors tarafına. Geliyoruz dördüncü maça, Phoenix Minnesota maçı. Burada tabii ki Minnesota tarafında Anthony Edwards iyi oynuyor. Güzel. Mike Conley, Rudy Gobert ama Karl Anthony Towns'un eksikliği hala sürüyor. Phoenix tarafında ise son dönemde çok formda olan bir Devin Booker var. Tabii ki Kevin Durant var. E, Nurkic var. Grayson Allen var. Yani bu takım aslında başlangıçta Kevin Durant'ın oraya gitmesinin nedeni şampiyonluk yaşaması. Şimdi yavaş yavaş play-in'den çıkma durumları var. Hedefleri play-in'den çıksınlar. Yani play-in'e kalmasınlar. Direkt playoff'a kalsınlar diye bu e, aşama açısından bu maçı da kazanmak zorundalar. Son dönemde seri olarak kazanıyorlar zaten. Şimdi kendi evlerinde Devin Booker, Kevin Durant, Bradley Beal üçlüsü, kurulan üçlü artı Grayson Allen, Yusuf Nurkic gibi oyuncular Minnesota'ya acımazlar. Minnesota'da az e, defansif olarak güçlü olsa bile Karl Anthony Towns'un eksikliğini e, yaşayacaktır bu maçta. Anthony Edwards kendisi ne kadar başarır onu da göreceğiz. Phoenix kazanır. bir elli gibi güzel oranı var. Phoenix kazanır, alabilirsiniz. Devin Booker son dönemde formda olan yirmi yedi sayı üstünde atar ve Anthony Edwards yirmi yedi sayı üstünde atar.
Böyle yaptığımız dört tane tahminden sonra öne çıkartacağımız üçlü olarak oynayabileceğiniz maçlar şöyle olacak arkadaşlar. Üçlü bir kupon veriyorum. Indiana Pacers eksik Oklahoma karşısında kazanır. bir kırk oran. Dallas Golden State Warriors maçında artı dört buçuk handikaplı artı beş sayı fark artı Golden State Warriors tarafında oynarsanız Golden State Warriors kazanır. Oran bir kırk ve az önce dediğim gibi Phoenix Minnesota maçında Phoenix kazanır. Oran bir elli. Yani bu üçlüyü kullanırsanız aşağı yukarı bir üç orandan ve üzeri kazanma şansı bulursunuz arkadaşlar. Artı Miami'nin de benim kazanacağını inanıyorum ve bu akşam da N B A'de büyük bir ihtimalle yine full çekeceğiz arkadaşlar. Full gelmesini bekliyorum. dört maça da güzel fazla güvenim var. Ama tabii ki Indiana, Golden State Warriors ve Phoenix'li maçları daha öne çıkartıyorum. Üçlü olarak oynayabileceğiniz. Oyuncu üst baremlerine gelince Jimmy Butler yirmi sayı üstünde atar. Steph Curry yirmi beş sayı üstünde atar ve Devin Booker yirmi yedi sayı üstünde atar. Bu üçlüyü öne çıkartıyorum daha sağlam olarak. Jimmy Butler, Steph Curry ve Devin Booker. Onların yüz baremlerini alıp güzel bir şekilde beş orandan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi. Abone olanlar abone olsunlar. Ee, beğenilerinizi bekliyoruz. Sorularınız varsa yorum kısmında yazın arkadaşlar. Her zaman elimizden geldiği kadar bu süreçte ve diğer süreçlerde tahminlerle karşınızda olmaya çalışacağız ve size kazandırmaya devam edeceğiz. Katıl butonundan da üye olun, bize ulaşın. Gelin sizi WhatsApp grubuna ekleyelim. Video beklemeden daha erkenden kuponlar cebinizde olsun. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşça kalın.